Şöyle ki, heh, şöyle ki seni de takip edenler var.
Ha.
Eyvallah, o başka.
O fenomen kitleleri peşinde sürükleyenler.
Yani ben işte o fenomen ismi çok çirkinleşti ya artık.
Ha, çirkinleşti.
Tabii ki benimki çok takipçim var, çok etkileyebiliyorum insanları ama ben fenomen değilim.
Peki bu fenomenlerin durumunu nasıl şey yapıyorsun, yorumluyorsun?
İşte bütün yaz yediğin hurmalar bir gün gelir tırmalar.
Tahmin edebiliyor muydun? Sen iyi bir gözlemcisin.
Ben şimdi şöyle anlatayım. Kafasına para bağlayan kadın Dilan Polat.
Dilan Polat.
Bir ortağım var benim. Şimdi kendi markamı çıkartıyorum kızlar, haberiniz olsun. Size de hediye
Evet,
Evet.
getirdim.
konuşacağız.
Aha. Bana dedi ki böyle bir kadın var.
Evet.
Influencer işte fenomen neyse.
Hı.
Koleksiyon çıktığında ona da gönderelim. Ben bu kadın kim diye baktım. İlk defa o gün gördüm.
Evet. İlginç. Evet.
Bu ne zamandı?
3-4 bu olaylar patlamadan 3-4 ay önce.
Tamam.
Hı. Baharda falan.
İşte ondan sonra <laughs> gözüm konuşuyor ağzım sussa.
Hı.
<laughs> Dedim ki bu iş böyle olmaz. Bir şey gelecek bu kadının başına. Sonra 3 ay sonra bunlar patladı.
Ciddi misin?
Çünkü yani aklı olan, bilgisi olan, eğitimi olan, efendime söyleyeyim görgüsü olan, ahlakı olan insanlar bu şekilde göstermez, görgüsüzlük yapmazlar.
Ha. Evet. Dilan Polat genelinde böyle bir sürü Dilan Polat'ı idol edinmiş genç kızlar var, kadınlar var.
Hepsi. Yani o idol edinmek zaten çok yanlış, kişiyi idol edinmek.
Evet. Ha. Evet.
Öyle şuursuz şuursuz hatta sosyal medyaya düşmüştü. Gelip sizin burada böyle bir takım korkunç hareketler, mide bulandırıcı hareketler yapıyor filan.
Sen izlerken rahatsız oldun.
Ha, anladım.
Yani bunu mesela seven varsa ondan da şüphe ederim ben. Yani onun influencerlığını ciddiye alan varsa,
Sana az çok...
Ha.
çünkü influencer olmadığı çıktı ortaya gördüğünüz gibi.
Bahar Candan'dan bahsediyorsun, değil mi?
Hayır, hayır,
Hayır, bu
Hayır.
Dilanlardan bahsediyor.
hanımefendiden bahsediyorum.
Ha ha ha. Bir de programımıza gelen.
Sen daha Bahar'a gelmedi.
Evet.
Yani daha <laughs> onların şokunu atlatamadım bile zaten.
Heh, hadi
Evet, evet.
<laughs> Ah Bahar diyeyim.
Dilan'ı 3-4 ay önce duydun. Ama Bahar Nihal Candan'ı çok yakından tanıyorsun.
Yani tanıyoruz, yıllarımız geçti.
Evet.
Ya ne zaman buralara döndü mevzu tabii ki haberim yok. Uzun yıllardır görüşmüyorum, hiç karşılaşmıyorum daha doğrusu. Hiçbir yerde karşıma çıkmadılar.
Evet.
Ama yani ben bunu açgözlülüğe vuruyorum. Başka bir şey değil yani. Bir de bu görgüsüzlük var.
Sen örneğin Bahar'ı o uzun yıllar geçirdiğiniz vakitlerde uyarıyor muydun?
Ben hep uyarıyordum. Nihal'i de Bahar'ı da.
Ne diyordun? Ne diyordun?
Yani
Ne tuhaf geliyordu o?
her şeyleri. Yani otelde yaşamak mesela ilginç.
Çünkü gittikçe Evet.
Evet, hem de
Yani
Hem de İstanbul'un en
pahalı
hem de o
pahalı.
bir otel.
otelin çatı dairesi yani.
Evet, Boğaz manzaralı.
Evet, penthouse denilen yere.
Ha, ya biliyoruz hangi otel olduğunu.
Evet.
Dolayısıyla hani Şimdi ben kendi işi gücü olan bir adamım. Hani güzellik sektörüyse mevzu, ben televizyon ünlülüğünden önce benim kuaför salonlarım vardı.
Evet.
Ben kuafördüm biliyorsunuz sizler yani.
Evet, evet. Image maker'dın. Evet, gayet iyi biliyoruz.
Ve hani şubelerim vardı birkaç tane farklı şehirlerde.
Evet.
Ve şükür çok paralar kazandım. Şimdi yetişemiyorum diye kapattım ama hiçbir helal yolla güzellik merkezi adı altında o paralar kazanılamaz.
İçinden gelen bir insan olarak söylüyorsun.
Ben içinden gelen bir de hani ben 8 yaşımdan beri güzellik sektöründeyim yani.
Çıraklıkla başlamış.
Çıraklıkla başladım.
Evet.
Benim 4 tane dükkanım olabildi maksimum. Bir de hani ünlü bir adam oldum bir yerden sonra daha da hani müşteriler çoğaldı filan.
Evet.
E şimdi
Peki böyle bir zenginliğe ulaştın mı?
yani kendime göre bir zenginliğe ulaştım elbette ama bu alın teriyle, namusla kazanılan bir paraydı.
Yani kapının önünde 5 tane...
Yani diğer türlü cümleyi kurmak istemiyorum onların kazandığı parayla ilgili. Ama siz anlamışsınız.
Evet, zaten anlaşılıyor.
Evet, her seyirci de anlamıştır yani.
Herkes anlamış.
Evet.
Ya zaten herhalde bu kadar rahat da harcanamıyor değil mi? Böyle alın teriyle kazanıldığı zaman.
Yani tabii ki nasıl kazandığımızı bildiğimiz parayı harcaması zor olur. Çünkü ne şartlarda, yani sizler de öyle. Bir de benim hani bir
Tabii.
Ter dökek.
sürü bölünüyorum, çok fazla işle uğraşıyorum. Uykusuz kalıyorum sabahlara kadar, ailemi göremiyorum, yeğenlerimi göremiyorum filan. Biliyorum nasıl zor kazanıldığını o paranın, hele ki günümüzde.
Peki şunu anlat. Bir sabah bir uyandın. Nihal, Bahar, Candan kardeşler gözaltına alınmış.
Evet, öyle bir şey olmadı mı zaten?
İlk içinden geçirdiğin ne oldu? Aman, aman anladım. <laughs> Dikkatli ol.
Hayır, ben biliyorsun televizyon çocuğuyum aşkım.
Tabii, hayır bilmez
Evet, evet.
<laughs>
miyiz?
Yani göz başka, söz başka.
Sıkıntı yok. Ben sadece yani
<laughs>
Hayır, o
her zaman burada alt yazı geçiyor.
Anladım.
orijinali diyorsun, nasıl söyleyeyim.
Evet.
Yani tabii sakin ol şampiyon derdim ben eskiden. Hani o takım orada o yarışmadan gelen kızlar bir ara coşarlar. Sakin olun şampiyonlar derdim yani. Hani bu gelip geçici bir şey. Fakat tadına varılınca vazgeçilemeyen de bir şey. Ve bunu ellerinde tutmak için ellerinden geleni yapmışlar diyeyim ben maksimum.
Peki burada kafası en çok çalışan Bahar mı Nihal mi?
<laughs> Yani ayıramam. İkisi de zeki kızlar. Hukuk okuyorlar
Değil mi?
Hukuk okuyorlar. Şimdi nasıl hukuk okuyup da insan bu duruma düşer?
sonuçta ya. <laughs> İşte demek ki orada bir açık bulmuşlar. Ne diyeyim ben, nasıl yani ben bilemiyorum ki hani tam olarak onların yaptığı işi de anlamış da değilim.
Maddelerde mi bir açık bulmuşlar? <laughs> Hukuk madde.
Nasıl bir olay döndü.
Evet. Annelerinin konuşmalarını hiç dinledin mi?
Ya hiç o aile meselelerine girmeyeyim. Yani tabii ki şimdi çocuklarının böyle bir duruma düşmesi her aileyi rahatsız eder.
Ama sen anneyi de tanıyorsun.
Anneyi de babayı da yani hepsiyle tanışıklığımız mecbur. Bütün yarışmacı kızların hepsinin annesiyle babasıyla muhabbetimiz.
Anneyi gördük de, babayla ilişkileri nasıl? Baba nasıl? Baba da öğretim görevlisi bir üniversitede.
Babalarıyla çok iyi ilişkileri. Evet. Yani öyle boş bir aile değil aslında, ben ona şaşkınım.
Evet işte biz de şaşkınız da.
Yani eğitimli bir aile, eğitimli kızlar ve fakat dediğim gibi açgözlülük herhalde bir yerden sonra insanın Kontrolünü eline alıyor ve ipinden tutuyor insanın o açgözlülük, sürüklüyor bir yerlere.
Evet. Evet. Bir de yanlış seçimler.
Yanlış seçimler veya bilerek yapılan
Hı.
Kendin seçiyorsun,
Kendi kendini
seçimler.
kendin
seçiyor.
Yani yanlış diye
yapıyorsun.
Evet.
de yanlış, çok yanlış olsa, neyse çok yanlış olsa zaten farkında
Ona göre doğru.
İçeriye girerken tabii artık tutuklanacakları yüzlerine okunduktan sonra biri bağırdı. Neden, neden, neden isyan etti. Diğeri de dedi ki ünlü olduğumuz için bizi tutukluyorsunuz. Onları duydun mu? Bir dinleyelim.
Dinleyelim.
duymadım, dinleyelim.
Nihal Candan adliye koridorlarında neden, neden diye krize girmişti. Bahar da onu sakinleştirmeye çalıştı. Çıkarken de şöhretli olduğumuz için bunlar başımıza geliyor dedi.
Bizim niye gelmiyor pardon? İşimizde gücümüzdeyiz, çalışıyoruz. Gizlimiz saklımız yok, şeffafız.
Evet.
Dolayısıyla ünlüyüz de, pardon.
Evet.
Sadece ünlü olduğunuz için şimdi bu sefer de ünlülük mevkisini lekeliyorlar.
Ayrıca şöhret. Evet. Zede, aynen, aynen.
Hani ünlüsün, bundan sonra böyle bir algı da oluşabilir. Ünlüsün, kesin bir iş çeviriyorsun.
Hah.
Yok öyle bir şey. Çalışıyoruz biz de herkes.
Evet.
Kemal, insan yıllar içinde bir insan sarrafı oluyor değil mi? Bakar bakmaz gözünden anlıyorsun.
Mecbur. <laughs>
Yok, Kemal anlıyor.
Peki bu kızlar böyle ilk karşına geldiği zaman dedin mi bunlar çok hırslılar?
Dedim. Dedim. Yani o bir tek onlar için demedim. Başkaları da vardı da.
Ha.
Hı.
Ama yani bir amaç uğruna geldikleri zaten şimdi bizim programlarımızı biliyorsunuz.
Evet.
Biraz sert geçen, hem eğlenceli de olabiliyor ama hani atışmalar da olduğunda bunu göze alabilecek bir karaktere sahip olmak lazım zaten o programa dahil olduğunda.
Evet, evet. Aynen. Aynen.
Şimdi herkes böyle sert yorumları, eleştirileri, bazen tartışmaları kaldıramaz.
Kaldıramam. Tabii.
Ve bunu bilerek geliyorsan oraya ve bununla öne çıkıyorsan zaten onların deyişiyle hani şöhret olduğumuz için bizi tutukladılar diyorlar ya. Şöhret olmak için neler yaptınız?
Ha, tabii.
Nasıl ödünler verdiniz?
Madem öyleydi olmasaydınız veya bunu bu kadar arzulamasaydınız.
Evet. Yani
Annesi de bunu şuna bağlıyor. Keşke koleje göndermeseydim. Orada o lüks hayatlara özen.
Şimdi o bütün koleje giden genç kızlar da yani pardon da
Bravo. Zan altında
evet ya.
yani çok saçma konuşmalar.
hepsinde maaş şey var.
Tabii ki ebeveynler çocuklarını savunmak için tabii ki onu da yargılamıyorum ama çok yanlış.
Üzüldükleri için ne söylediklerini bazen ölçemiyorlar.
Doğru bir açıklama olmamış bence.
Ayrıca dediğin gibi şöhret ve ün bugüne kadar böyle bir şey bilmiyorduk. Yani şöhret ve ün ünlülere ait,
Hiç yani hiç. Bu işte dediğim gibi o
Umut Candan'ın da konuşması hazır
meslekleri olan kişilere ait. Bunlar
fenomenlikle, influencerlıkla ünlülüğü ayıralım Allah aşkına artık şu
olsun arkadaşlar.
ünlümsüler diyorlar onlara sosyal medyada.
memlekette. Yani ünlümsü olabilir ama ünlü olamaz.
Ha.
Yani bu fenomen influencer dediğin dönemsel bir şeydir.
Ya bu işi de
Evet.
Gelir geçer.
layığıyla yapan insanlar da var ama.
Bir de bu influencerlar var gerçekten.
Tabii.
Arkadaşlarım var benim bu işi hakkıyla yapan,
Evet. Aynen öyle.
Hakkıyla yapıyor.
parasını zor yetiştiren.
İçerikler filan böyle sağlam içerik
Heh, yani
Onlar da zor durumda şimdi.
üretiyor.
onları da şimdi inceleme altına alıyorlar. Ne yapsın bu insanlar zaten güç bela işbirliği öylesi böylesi para kazanırlarken alınlarının terleriyle.
Evet, evet. Evet.
Şimdi onlar da soru işareti altında kaldı. Yazık değil mi?
Evet.
Yani tabii açıklamalar bazen gerçekten anneler o anın acısıyla, üzüntüsüyle belki ne söylediğini tam olarak ölçüp tartamıyor.
Öyle, onu yargılamıyorum.
Şey demişti çünkü
Katılmasam da yargılamıyorum.
Evet.
kızlarıma muz yemeyin pahalı diyordum. Böyle bir açıklaması vardı. Aslında dinlesek arkadaşlar, pahalı diyerek onları ben yetiştirdim.
Aynı bizim,
Muz sakın yemeyin pahalı.
aynı işte hepimizin çocukluğunun hikayelerini onlara uyarladı. Aslında çok normal, orta halli gelirli bir aileydik diyor ama tablo ona uymuyor tabii.
Yani muz